Hali hazırda yaşam mücadelesi veren, gerçek anlamda o kentlerde yaşama tutunmaya çalışan herkesi de buradan selamlayarak başlamak istiyorum. Şimdi aslında 23 yıllık AKP iktidarının özeti nedir derseniz aslında her doğa olayını felakete dönüştürmesi, neredeyse aslında her şeyi felakete dönüştürmesiyle beraber bir de işin içerisinden hızla sıyrılma marifeti, mahareti diyebiliriz. Bu anlamıyla 6 Şubat depremi aslında bu ülkede nasıl bir çürümenin, nasıl bir devletsizliğin, nasıl bir iktidar gerçeğinin olduğunu bizlere açık ve net bir şekilde bir kez daha gösterdi. Bu anlamıyla meselenin neresinden tutsak, gerçekten cümleye nereden başlasak, hangi bölümünü konuşsak, hangisine söz söylesek inanın ki bizler de bilemiyoruz. Öncelikle şunu söyleyeyim, resmi rakamlara göre bile 53 binden fazla insanımız yaşamını yitirdi. Fakat Çevre Şehircilik Bakanı Kurum İstanbul adayı iken ne demişti? 130 bin insanı yitirdik. Evet, aslında gerçeğin 53 bin olmadığını, 130 bine yakın insanın yaşamını yitirdiği ama ne yazık ki resmi istatistiklerle oynanarak aslında bunun da üzerinin örtüldüğünü çok iyi bir şekilde biliyoruz. Bu anlamıyla bize bir yıl verin, asrın felaketini en iyi şekilde ihya edeceğiz diyenlerin öncelikle o hakikati kararttıkları hakikati açığa çıkararak işe başlamaları gerektiğini ifade etmemiz gerekiyor. Bakın 2002'den bu yana AKP iktidarı tam 10 defa imar affı gerçekleştirmiş ve her imar affıyla aslında uygun olmayan konutlarda insanın ölümüne göz yummuş bir iktidar gerçeğiyle karşı karşıyayız. O anlamıyla bugün depremi konuştuğumuz her bir başlıkta aslında iktidarın ihmallerini, iktidarın yandaşa rant aktarmasını, iktidarın insan yaşamını hiçe sayan tutumlarını konuştuğumuzu ve her bir başlıkta aslında iktidarın sorumlu olduğunun altını kalın kalın çizmek istiyorum. Şimdi deprem bir felakete dönüştüyse, 40 kanat borçlanarak insanlar yaptıkları evin enkazında yaşamlarını yitirdilerse, sorumlusu her defasında gerçekten bu imar affını çıkaranlar değil midir? Yapı denetim sistemini zayıflatanlar, yapı denetim sisteminin özellikle ücretlerini denetledikleri firmalardan almasını sağlayan o ucube sistemi inşa edenler değil midir? İmar aflarını seçim meydanlarında bir propaganda aracına dönüştürenler değil midir diye buradan sormak istiyoruz. Ne yaşamak nedir biliyorlar, ne önlem almak nedir biliyorlar, ne yapı denetimlerinin şeffaf ve güvenilir olmasına dair bir adım atıyorlar, ne de bütün bu sorunlar açığa çıktığında, bütün bu felaketler açığa çıktığında sorumluluk almayı, utanmayı, toplumdan özür dilemeyi, öz eleştiri vermeyi ve istifa etmeyi biliyorlar. Tam bir pişkinlik haliyle karşı karşıyayız. Sanırım Türkiye bütün bir tarihi boyunca, Cumhuriyet tarihi boyunca Bu kadar pişkin, bu kadar utanmaz, bu kadar sorumsuz bir iktidar gerçeğini hiçbir zaman görmedi. Tek bir dertleri var, felaketi ranta çevirmek. Tek bir dertleri var, felaket üzerinden baskıyı ve otoriteyi arttırmak. Tek bir dertleri var, gerçeği karartmak, gerçeğin üzerinde algılarla oynamak. Tek bir dertleri var, insanları aslında biat etmeye, itaat etmeye zorlamak. Bu anlamıyla bu dertlerin içerisinde o anlamıyla iktidarın bir sorumluluk taşımadığını biliyoruz. Şimdi 99 Gölcük depreminden sonra hatırlarsınız deprem vergisi kalıcı hale getirmişti. Ama sadece bu da değil, 2023'te ek bütçe ayrıldı. Biliyorsunuz motorlu taşıtlar vergisi mükerrer bir şekilde alındı. 2024-2025 bütçesinde yine aynı şekilde depreme özel bir bütçe ayrıldı. Fakat gerçek ne? Halihazırda 650 bin insanımız, bakın 650 bin insan üzerinden 2 yıl geçmiş olmasına rağmen hala konteynerlarda yaşamaya çalışıyor. Hala 650 bin insanın konutu yok, yaşam alanı yok, sosyal donatısı yok. Hiçbir haktan faydalanmadan bir yaşam kavgası veriyor. Üstelik bu rakamı nereden söylüyoruz size? Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı'nın raporunda yer alıyor. Yani resmi bir rapordan size aktarım yapıyoruz. Şimdi bu konteyner kentler nasıl? Biliyorsunuz deprem yıl dönümü geldi, anmalar geldiğinde birçok siyasi parti gibi herkes alana gidiyor. Bakanlar da gidiyorlar. Gece yarısı atılan protokol asfaltlarıyla şehrin, kentin çehresini değiştirip sanki bir sorun yokmuş, sanki o kentlerde her şey yolundaymış gibi algı yaratmaya çalışıyorlar. Oysa gerçekler o protokol asfaltlarının döşendiği ana arterlerde değil, bir arka sokağa gittiğinizde, gerçek anlamda mahallelere gittiğinizde nasıl korkunç bir sefaletin olduğunu görürsünüz. Yalıtımı olmayan 21 metrekare konteynerlarda bazen 3-4, bazen 5-6 kişinin yaşamaya çalıştığını, bunun içerisinde engellilerin, çocukların, kadınların, hiçbir şekilde özellikle de özel durumu olan insanların, yatağa bağımlı olanların hiçbir şekilde gözetilmediğini ve orada tam bir sefaletin, tam bir sorunun yaşandığını görebilirsiniz. Ama bunu yapmıyorlar. Sadece bu da değil, bakın yapboz tahtasına çevirdikleri bir rezerv alan yasası var. İnsanlar eğer şanslılarsa, evleri yıkılmamışsa bir şekilde evlerini onarmak, orada yaşamak istiyorlar. Bir gün deniliyor tamam burada yaşayabilirsiniz. Ertesi gün geliniyor, hayır efendim sizin eviniz rezerv alana girdi, şu kadar zaman içerisinde boşaltacaksınız deniliyorlar. Yani insanların aklıyla dalga geçen, insanların acılarının üzerine acı koyan, onları güvensiz, geleceksiz bırakan bir iktidar politikasıyla karşı karşıyayız. Neden? Çünkü dediğimiz gibi felaketi bir sermaye birikim aracına çevirmek, rant alanına çevirmek gibi bir öncelikleri var. Depremzedenin ne yaşadığıyla ilgilenmedikleri çok açık ve net. Şimdi Buradan soralım. Dünyanın her yerinde, birçok ülkede özellikle deprem kuşağında olan ülkeler var. Japonya bunlardan en iyi örneklerden birisi. Bakın altının üzerinde çok şiddetli depremlerde neredeyse hiç can kaybı olmuyor. Peki bugün gerçek anlamda Türkiye yüzyılıyla övünenler bu ülkelere gidip gerçek bir araştırma yapılıyor mu? Depreme dayanıklı kentler inşa edelim diye bir işbirliği yapıyorlar mı? Yerel yönetimlere, bu alanda uzman olan meslek örgütlerine, siyasi partilere danışıyorlar mı? Hayır. Koskoca bir deprem raporu çıktı. Peki kimin umurunda? Alınmayan önlemlerin bedelini kim ödüyor? Her yerden teknoloji, mesele İHA SİHA olsa koşup her yerden teknoloji getirenler, bugün yaşam hakkımız, bugün dayanıklı kentler, depreme dayanıklı kentler, gerçek anlamda bilime, teknolojiye, 100 yılın çağa uygun kentler inşa etmeye geldiğinde kafalarını kuma gömüp kentleri çevirdikleri şantiyeler üzerinden övünüyorlar, algı yaratıyorlar, manipülasyon yapıyorlar. Söyleyelim, plansız, altyapısız, hiçbir bilimsel ve teknolojik ihtiyaçlara uygun olmayan, özellikle de Türkiye gibi bir deprem kuşağında olan ülkenin gerçeğine uygun olmayan bu yaklaşımlarla yeniden depreme davetiye çıkarıldığını söylememiz gerekiyor. Tarlaların ortasına binalar dikenler, tarım arazilerini rant uğruna imara açanlar bugün yaşananların da yarın da yaşanacak olanların da bizzat sorumlusudur. Bunu söyleyelim. Tabii depremde yaşadıklarımızı da unutmadık. Parayla bölgeye yıkım vinci gönderenler, kan satan Kızılay'ı, çadır satan Kızılay'ı, ülkenin ve dünyanın dört bir yanından gelen yardımları depolara kilitleyip seçim zamanı onu götürüp seçmenlere dağıtan bu iktidarı unutmadık. Kimse var mı diye enkazın altından bağıran, şarjının son dakikasında yerini bildirmek için mesaj çekmeye çalışan insanları bant daraltmayla sesinin kısıldığını, o enkaza bir kez daha hükümet eliyle gömüldüğünü de unutmadık ve unutmayacağız da. Bunların hepsi hafızalarımızda ve gün gelecek bunu yapanlar elbette hukuk önünde bunun hesabını da soracağız ve verecekler. Değerli basın emekçileri, tabii sadece depremi konuşmuyoruz, yıkıntıları konuşmuyoruz. Ülkede tam bir yıkım sistemi var. Bakın elimde ticaretle ilgili, dış ticaret açığıyla ilgili veriler var. Sizinle izninizle paylaşmak istiyorum. Ocak ayında ihracat yıllık %5,8 artışla 21,2 milyar dolar olmuş. Ticaret Bakanı Bolat bunu Ocak ayı rekor bir ay olarak, rekor bir ne diyelim ihracatın artması olarak ifade etmiş. Peki ithalat ne kadar artmış? 10.2 artışla 28.8 milyar dolar seviyesine gelmiş. Bugün Türkiye patatesten tutalım soğana kadar, canlı hayvandan tutalım her şeye kadar ithalata bağımlı bir ülke oldu. Üretimden düşen çiftçinin üretmediği, sanayicinin üretemediği, küçük esnafın dükkanını kapattığı bir ülke gerekçeyi yarattılar. Neden? Çünkü bu ülkedeki üretimin kendisi zaten ithalata bağımlı. Katma değeri yüksek, yeni teknolojinin ihtiyaçlarına uygun, bilişim çağına uygun bir üretim süreci yok ki. Yedek parçasından tutalım sanayideki en ufak vidasına kadar, bugün tarımdaki üretim yapmak için yakıtından tutalım benzininden her başlığa kadar ithalata bağımlı bir ülke gerçeği yarattılar. Üretmeyen, sadece tüketen ve beton ekonomisiyle büyümeye çalışan bir Türkiye gerçeğini bizzat AKP iktidarı yarattı ve bugün kalkmışlar ihracat rakamlarının düştüğü üzerinden övünüyorlar. Oysa ki Ocak ayında dış ticaret açığı geçen yılın aynı ayına göre %24.2 artış ile 7.7 milyar dolar olmuş. Hakikat bu değerli arkadaşlar. Bakın AKP 2023 yılında 500 milyar dolarlık bir ihracat hedefi koymuş. Peki gerçek ne? Gerçek 255 milyar. Yani orada da yine karavana. Bu anlamıyla hiçbir hedefini tutturmayan, hiçbir realitesi olmayan bir ekonomi yönetimiyle karşı karşıyayız. Şimdi Merkez Bankası da 2025 yılı enflasyon rakamını yeniden revize etti. %21'den %24'e çıkardı. İnanın biz artık bu güncellenen enflasyon hedeflerini yakalamakta zorlanıyoruz. Neredeyse her toplantıda yeniden enflasyon rakamlarını yeniliyorlar. Peki bu niye önemli? Bakın bu ülkede hedef enflasyon üzerinden asgari ücretliden emeklinin maaşına kadar zam yapmayı tartıştı. %30 emeklilere, %30 asgari ücretliye zam yapıldı. Ne üzerinden? İşte o %21'deki hedef enflasyon üzerinden. Bugün revize ettiniz, %24'e çıkardınız. Tamam. Peki işçinin, emeklinin, asgari ücretlinin maaşını da revize edecek misiniz? Bu hedefi koyan sizsiniz, hedefi tutturmayan sizsiniz. Bedelini kim ödüyor? Bedelini işçi ödüyor, bedelini emekçi ödüyor, bedelini yoksul ödüyor. Şimdi Merkez Bankası'nın sadece bu meseleyi yeniden revize etmesiyle ilgili bir hakikat de açığa çıkmadı. Bakın devlet kendi alacağını yeniden değerleme oranlarını %44 üzerinden aldı vergilerini. Yani aslında çok açık ve net bir şekilde enflasyon oranlarının düşmeyeceğini, enflasyon hedeflerinin tutmayacağını biliyorlardı. O nedenle kendi alacağını 144'ten aldı, %44 üzerinden bir artışla aldı. Ama işçiye, emekçiye vermeye gelince %30, emekliye gelince %15.75.
Şimdi soralım, bu hak mı, reva mı? Bu nasıl bir düzen? Bu nasıl bir zulüm? Bu nasıl bir talan iktidarıdır? Bunun altında milyonların açlık ve sefaletle boğuştuğunu bilmiyorlar mı? Tabii ki biliyorlar ama umurlarında değil. Çok açık ve net söyleyelim, umurlarında değil. Değerli basın emekçileri, tabii biliyorsunuz gündemimizde parti olarak da barış, Kürt sorununun demokratik çözümü ve barış meselesi var. Bu anlamıyla ülkenin dört bir yanında bu meseleyi konuşmak üzere halkımızla bir araya geldik. 42 merkezde buluşmalar gerçekleştirdik. Halkımızla birlikte konuştuk, birlikte tartıştık ve sürece dair bildiklerimizi halkımıza anlattık. Bu anlamıyla şunu söyleyelim, özellikle gerçek anlamda bütün buluştuğumuz kentlerde halkımızın barışa olan özleminin çok diri olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Biz onlara söylediğimiz her şeyi büyük bir ilgiyle, büyük bir merakla dinlediler ve kafalarındaki her bir soruyu da bizlere sordular. Bizler de bunu yanıtlamaya çalıştık. Bundan sonra da sürece dair bütün gelişmeleri yeniden ilk elden, en küçük ilçeden en büyük kent merkezine kadar halkımızla bir araya gelip onlarla tartışmaya, onlarla konuşmaya devam edeceğiz. Tabii diğer bir taraftan da adalet ve Ekmek ve Adalet kampanyamız vardı. Onu Ekmek, Adalet ve Barış kampanyası olarak da devam ettiriyoruz. Bu anlamda da yine Türkiye'nin birçok kentinde buluşmalar gerçekleştirdik. Bu anlamıyla birçok buluşmanın batıda olduğunu söylememiz gerekiyor. Peki bütün bu buluşmalarda gördüğümüz nedir? Gerçek anlamda derin bir yoksulluğun olduğunu, büyük bir geçim sıkıntısının olduğunu herkes görüyor ve biliyor ve artık insanlar gerçek anlamda tam bir isyan aşamasındalar, itiraz ediyorlar. Çünkü sofralarındaki ekmeğin savaş nedeniyle çalındığını çok iyi biliyorlar. Sofralarındaki ekmeğin Kürt sorunundaki çözümsüzlük nedeniyle küçüldüğünü çok iyi biliyorlar ve bu anlamıyla da bir an önce bu sorunun bitmesi, gerçek anlamda toplumsal refahında, toplumsal barışın da oluşacağı bir iklimin de yaratılması gerektiğini herkes ilk elden söylüyor. Şunu söyleyelim, barış olmadan demokrasi olmaz. Bunu herkes çok açık ve net bir şekilde hem buluşmalarımızda hem de toplantılarımızda ifade etti. Bugün demokrasinin ilk şartının, ilk adımının barış olduğunu ve gerçek anlamda Türkiye'nin demokratikleşmesinin biricik adımının da Kürt sorununun demokratik çözümünden geçtiğini ifade etmemiz gerekiyor. Bunu açık ve net Türkiye halkları da, Kürt halkı da, DEM Parti'de bütün herkes de görüyor, biliyor ve bunu dilimiz dönünce de anlatmaya çalışıyoruz. Tabii sadece Bu buluşmalar değil, aynı zamanda ayın 8'inde Amed'de, 9'unda da Mersin'de barış için özgürlük mitingleri gerçekleştirdik ve binlerce insanın, milyonların aslında nefeslerini tutmuş bir şekilde Sayın Öcalan'ın hazırlığını yaptığı o tarihi çağrıyı merakla beklediğini, nefeslerini tutarak beklediğini de bizzat gözlemlemiş olduk. İnsanlar bir taraftan barışa dair inancını korurken bir taraftan kayyum uygulamalarını şiddetle reddediyor. Amed halkı soruyor, Mersin halkı soruyor. Hem kayyum hem barış nasıl olacak? Hem kayyum hem çözüm süreci nasıl olacak sorusunu ilk elden soruyorlar. O anlamıyla bu kadar baskıya, zulme, kayyum uygulamalarına rağmen halkımızın bu sürece inancının olduğunu, Sayın Öcalan'ın geliştireceği sürecin arkasında durduğunu ve oradan gelecek tarihi çağrıyı dört gözle beklediğini de ifade etmek istiyorum. O anlamıyla onurlu bir barışın tüm Türkiye halklarına kazandıracağını, Türkiye'de yaşayan emekçilere kazandıracağını, Türkiye'deki kadınlara, yoksullara, bu ülkenin gerçek sahiplerine kazandıracağını açık ve net bir şekilde ifade etmek gerekiyor. İşte biz de bütün Türkiye halklarının kazanacağı o tarihi sürece emek vermeye, o tarihi süreci halkımızla birlikte örmeye çalışıyoruz. Tabii burada sorumluluk sadece bizim değil değerli basın emekçileri. Bu anlamıyla barışın toplumsallaşması, bu çözüm sürecinin desteklenmesinde hali hazırda meclisin birinci derecede adres olduğunu, meclisin hızla inisiyatif alması gerektiğini çağrısını bir kez daha buradan yapmak istiyorum. Sürekli bu çağrıyı yapıyoruz. Çünkü burası bu ülkede yaşayan halkların iradesinin tecelli ettiği bir mekan ve böyle tarihi bir süreci konuşacaksak meclis burada rolünü oynamalı ve elini taşın altına koymalıdır. Bu ülkede bulunan bütün siyasi partilerin bu sürece sırtını dönmeye, bu sürecin tartışmalarına dahil olmayıp seyirci kalmasına asla doğru bulmadığımızı ifade etmemiz gerekiyor. Başta ana muhalefet partisi olmak üzere bütün siyasi partiler bugün çözüm tartışmalarının tarafı olmalı. Çözüm tartışmalarında kendi yol haritalarını, kendi bakış açılarını ortaya koymalıdırlar ve hepimizin kazanacağı o büyük barışı inşa etmek için de hepimizin el ele verip çalışması gerektiği bir süreçteyiz. Bu anlamıyla barışın taraftarını çoğaltmak, barışı yaygınlaştırmak, barışı toplumsallaştırmak sadece Kürtlerin, sadece DEM Parti'nin değil, bu ülkede yaşayan herkesin, özellikle de siyasi partilerin birinci derecede sorumluluğundadır ve bu sorumluluğu yerine getirmeye herkesi, her çevreyi bir kez daha davet ediyoruz. Değerli basın emekçileri, Bir taraftan barışı konuşuyoruz. Tabii bir taraftan da kayyum kuşatması altında ağır darbeler de, demokrasiye ağır darbeler yapıldığını da görüyoruz. Bu anlamıyla en önemli darbelerden birisinin aslında sarayda oturan bir kayyum tarafından sürekli topluma empoze edildiğini de biliyoruz. Hukuk işlerinin başına getirilen atanmış bir kayyumdan bahsediyorum. Seçim nedir bilmiyor, sandık nedir bilmiyor. Aday olsa herhalde kendisinden başka hiç kimse kendisine oy vermeyecek. Ama sabah akşam halkın iradesine, halkın seçilmişlerine parmak sallayıp duruyor. Özellikle de büyük bir iştahla aslında kayyum karşıtı sözleri, eşit yurttaşlık talebini de terörü parantezine sıkıştırarak oradan kendisine alan açmaya çalışıyor. Halkın iradesinden bahsetmeden konuşan bu hukuk kayyumunu 10 yıllardır bildiğimiz ezberi tekrar ederek bu ülke demokrasisinin önüne ve barışının önüne set çekmeye çalıştığını açık ve net ifade edelim. Tekçi bir anlayışla eşit vatandaşlık taleplerini dahi teröre kavramıyla ya da dış mihrakların işi olarak yaftalamaya çalışıyor. Söyleyelim, iktidarın bu sözcüsü eğer zehir hafiye ise ve iktidar adına konuşuyorsa bunu bilmemiz gerekiyor. Yok, iktidar adına konuşmuyorsa o zaman çıkıp bunu da birilerinin söylemesi gerekiyor. Bizim muhatabımız atanmışlar değil, bizim muhatabımız halkın iradesiyle sandıkta çıkanlardır, seçilmişlerdir. Bunun da altını çizmemiz gerekiyor. Değerli basın emekçileri, evet haftalar oldu. Türkiye aslında basın endeksinde özellikle temel hak ve özgürlüklerin kısıtlanmasında her gün rekore koşuyor. Ama son zamanlarda yaptığı bir iştah var. Özellikle sınırın öte tarafında Suriye'de ya da Kuzey Kürdistan'da gazetecileri katletmek üzerine de bir pratiği olduğunu biliyoruz. Bu anlamıyla en son hafta sonu Kürt gazeteci Aziz Köylüoğlu'nun SİHA saldırısıyla katledildiği de basına yansıdı. Şimdi bunu söyleyelim. Yaşam hakkını yok sayan bu anlayışa karşı hep beraber durmamız gerekiyor. Bakın, eğer bu kişi, yani bir gazetecinin bir SİHA saldırısıyla katledilmesini normal gören bir ülkenin sonucu bugün her yerde muhalif olan gazetecilerin gözaltına alınması, tutuklanması, haber kanallarının, televizyon kanallarının hedef gösterilmesine varan bir sürecin örülmesine, bir sürecin açığa çıkmasına neden oluyor. O anlamıyla basın özgürlüğünün en temel haklardan biri, halkın haber alma hakkını sağlayan biricik önemli olduğunun altını çizmemiz gerekiyor. Sadece bu da değil, işte Bir Gün Gazetesi'nin de çalışan gazeteci arkadaşlar gözaltına alındılar ve denetimli serbestlikte bırakıldılar. Halihazırda Halk TV'nin genel yayın yönetmeni Suat Toktaş cezaevinde. Özgür basında en son Öznur Değer yaptığı özellikle de Mardin'de Nazım Daştan ve Cihan Bilgin'in Katledilmesini protesto eylemlerinde polis tarafından hedef gösterilmişti. Darp edilerek gözaltına alındı. Cezaevinde çıplak aramaya maruz kaldı. Yani bu anlamda her gün gazetecilere yönelik hak ihlallerini diyoruz. Ama bununla da yetinmiyorlar. RTÜK Başkanı şimdi de editoryal meselelere el atmış durumda. Haber içeriklerini belirlemek istiyor. Elinden gelse akşam haberlerinin yayın kuşağından önce olan toplantılarına katılıp orada hangi haberin yapılıp hangisinin yapılmayacağına, hangi yöntemle verilip verilmeyeceğine bile karar verecek bir aymazlık içerisinde olduğunu görelim. Bu ülkede RTÜK'ün haber alma hakkına kastettiğini, bu ülkenin demokrasisine kastettiğini, halkın en temel hakkına kastettiğini açık ve net söyleyelim. Bu RTÜK mevcut olduğu sürece, bu RTÜK yapısı devam ettiği sürece bu ülkede basın özgürlüğünden bahsedemeyiz, haber alma hakkından bahsedemeyiz. O anlamıyla bu RTÜK'ün bir an önce lağvedilmesi gerekiyor. Akşama kadar gerçek anlamda dünya kadar o yayın kuşaklarında sorunlu şey varken onlarla ilgilenmeyip hükümeti eleştiren programları, hükümeti eleştiren TV kanallarını, AKP'nin yaptıklarını eleştirenleri hedef gösteren, para cezalarıyla yıldırmaya çalışan, onları terbiye etmeye çalışan bu RTÜK gerçeğinden bu ülkenin kurtulması gerekiyor. Bu ülkenin bir ayıbıdır. Çok açık ve net RTÜK'ün varlığı bu ülkenin demokrasisine, basın özgürlüğüne, haber alma hakkına bir kasıttır ve bu anlamıyla ortadan kaldırılmalıdır. Son olarak şunu söyleyip toparlamak istiyorum değerli basın emekçileri. Şimdi gıda güvenliği en önemli başlıklardan birisi. Bu ülkede ne yazık ki hiçbir zaman olmadı ama hiçbir zaman da bu kadar da kötü değildi. Bakın her gün dünya kadar pestisit özellikle tarımsal üretimde kullanılıyor. Bu zehirli kimyasalların hiçbir denetimi yok. Ne kadar kullanılacağı, ne kadar kullanılmadığı, kullanıldıktan ne kadar sonra hasat yapılacağına dair hiçbir veri yok. Hiçbir pazardan, hiçbir tarladan numune alınmıyor ve tam bir denetimsizlik söz konusu. Bu ülkede üretilen ürünler ne zaman biz biliyoruz kimyasallar kullanıldığını, Avrupa Birliği ülkelerine gönderiliyor ve orada zehirli pestisitler tespit edilip ülkeye iade edildiğinde biz biliyoruz ki domatesde zehirli kimyasal varmış, portakalda zehirli kimyasal varmış, fındıkta zehirli kimyasallar varmış. Peki bu ürünler ülkeye gönderildiğinde imha ediliyor mu? Hayır, onlar da iç piyasaya sürülüyor ve o zehirli, Avrupalı'nın kendi yurttaşına yedirmek istemediği zehirli gıdaları biz her gün burada tonlarca tüketiyoruz, sofralarımıza oluşuyor. Bu ülkede yılda 60 milyon ton yaş sebze üretimi yapılıyor. Bunun sadece %10'u yurt dışına ihraç ediliyor. Bu %10'un geri dönüşlerini de hesap ettiğimizde Yaklaşık 54 bin tonun aslında ülkede tüketildiğini ve denetimsiz tüketildiğini görüyoruz. Bu neye yol açıyor? Bugün kanser vakalarının artmasından bebek düşüklerinin gebelikte düşük oranlarının artmasına, sakat çocukların doğumundan tutalım da birçok sağlık sorununa kadar dünya kadar şeye yol açıyor. Peki sadece bu mu? Hayır. Siz bir ürünü zehirli kimyasal kullandınız, hasatını yaptınız, aldınız, hadi onu tükettiniz. İş orada bitmiyor. Siz o toprağı zehirliyorsunuz, suyu zehirliyorsunuz ve binlerce yıla yayılacak bir döngüyü, tarımsal döngüyü, bir ekolojik döngüyü tahrip ediyorsunuz ve buna karşı Tarım Bakanlığı kafasını kuma gömmüş, yıllardır konuşulan denetim mekanizmasına dair hiçbir adım atmıyor. Neredeyse işine geliyor da diyebiliriz. Sadece bu da değil tabii değerli basın emekçileri. Özellikle bu gıda güvenliği konusunda birçok kanun teklifi verdiğimizi, mecliste onlarca defa bunu gündem yaptığımızı biliyoruz. Bugün yoksullar bir pahalılık nedeniyle gıdaya ulaşamıyorlar. Zaten büyük bir gıda yoksulluğu var. Ama ikincisi, tutun ki paranız var, aldınız. Bu sefer de aslında siz kimyasal tüketiyorsunuz ve bunun sonucunda sağlığınız bozuluyor. Bunun sonucunda bütün bir yaşamınız alt üst olabiliyor. Bir de sahte içki meselesi var. Günlerdir Türkiye konuşuyor. Bakın son birkaç hafta içerisinde Ankara, İstanbul'da 103 insan sahte içkiden yaşamını yitirmiş. 103 insan, bir savaş bilançosu. Kıyametin kopması gerekmez mi? Bakanlığın istifa etmesi gerekmez mi? Hayır. Neredeyse mesele şuna indirgenmiş durumda. İçki içmişlerse hak ediyorlardır. Buraya kadar indirgenmiş bir kamuoyu algısıyla meselenin üstü örtbas ediliyor. Bu insanlar niye sahte içkiden ölüyorlar? Bu ülkede ya da nasıl sahte içki üretiliyor? Bu ülkede sahte içki üretmeye kim tevessül ediyor? Bu soruları söylemesi, sorması, bu sorulara yanıt oluşturması gerekmez mi bakanlıkların ve ilgili yetkililerin? Hayır, 103 insan ölmüş, sanki bu hiç olmamış gibi bir mesele var. Bunun kabul edilemez olduğunu, bu konuda hızlı bir şekilde denetimlerin yapılması gerektiğini ifade edelim. Bugün vergi artışlarıyla içki oranlarını arttırıyorlar ama söyleyelim, sahte içkiyle en büyük vergi kaçakçılığının yolunu açmış oluyorlar. Bir de bunun üzerine sadece ölümde değil, dünya kadar kalıcı sağlık sorunu yaşayan bir toplum gerçeği var. Körlükten tutalım uzuv kayıplarına kadar, birçok bilişsel yetiye kadar dünya kadar sağlık sorunu ortaya çıkıyor. Ama buna dair de bakanlık hiçbir adım atmıyor, tek bir cümle kurmuyor. Bunlar kabul edilebilir şeyler değil. Değerli basın emekçileri, bu hafta yine uluslararası sözleşmeler var meclis gündeminde. Bu uluslararası sözleşmelere şerhimiz olanlara zaten red oyu vereceğimizi açıktan buradan ifade edelim. Yine Adalet Akademisi'nin kalan ikinci bölümün 11 maddesi genel kurul gündemine getirilecek. Burada şunu açık ve net söyleyelim. Ülkede adalet yok ama Adalet Akademisi üzerinden sürekli bir algı oluşturulmaya çalışılıyor. Hakkın, hukukun yerle bir edildiği, adaletin çürütüldüğü, en temel haklarımızın yok sayıldığı bir iklimde mecliste Adalet Akademisi üzerinden bir gündem oluşturan iktidara buradan seslenmek istiyoruz. Mesele akademi değildir. O akademide nasıl yandaş savcıları, nasıl yandaş hukukçuları yetiştirdiğinizi çok iyi biliyoruz. Bugün yeni Akın Gürlekler yaratmak istiyorsunuz. Tıpkı geçmişte Zekeriya Özler'e destek verdiğiniz gibi. Her yere operasyon çekebilecek, size karşı söz söyleyen herkesin ensesinden tutup gözaltına alıp tutuklayabilecek, tam bir istibdat rejimini hukuk eliyle kalıcılaştırmak için adım atıyorsunuz. Bunu görüyoruz, bunu biliyoruz ama asla ve asla buna teslim olmayacağız. Bu ülkede gerçek bir adaletin, gerçek bir hukuk sisteminin kurulması için bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da elimizden gelen mücadeleyi yürütmeye ve AKP'nin araçsallaştırdığı bu yargı ve hukuk sistemine karşı gerçek bir hukuksal düzeni ve adaleti sağlamaya çalışacağız. Tekrardan hepinize teşekkür ediyorum. Teşekkürler.